Selamün aleyküm arkadaşlar. Hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Canlarım, nasılsınız? İnşallah iyidirsiniz. Rabbim iyilik, sağlık versin. Gerisi gelir. Allah'ım evlerinize huzur, bereket versin. Rabbim mutluluğunuzu daim eylesin. Allah çalışanlarımıza kolaylık versin. Allah'ım hiç zorluk çektirmesin. Gidip gelirken kaza bela göstermesin. Rabbim iyilerle karşılaştırsın. Her yerde iyilerle karşılaşsın. Allah'ım kötülerle kimseyi karşılaştırmasın. Okuyan çocuklarımıza da Allah'ım zihin açıklığı versin. Allah'ım hayırlı yine eve gidip gelmek nasip etsin. Kötü insanlardan alıkoysun ya Rabbim. Yolda fitnelere fırsat vermesin Allah'ım. Evdeki küçüklerimize de Allah'ım güç kuvvet versin. Onlara da Allah'ım büyümek şeyi versin. Güç kuvvet versin. Ben ne yapacaktım sorarsan canlarım. Bugün dedim patates yemeği yapayım. Akşam yemeğinde dedim. Yanına da bir pilav yaparım. Salata yaparım, değil mi? Daha ne olsun? Haydi sizlerle beraber yapalım. Haydi bismillah diyelim. Soğanın yarısını rendeleyeceğim, yarısını yapmayacağım. Çok soğanlı yapamayayım. Soğandan idare edin. Neden idare edilirsen sevmiyorlar çok. Onun için. Bu seneki soğanlar da bir şey yine canlar. Hemen içi dışı ayrılıyor. Kötü oluyor ya. Bismillah. Aziz Allah, ezanımızı dinleyelim bak ne güzel.
Aziz Allah Celle Şanuhu. Allah ezanlarımızı hiç susturmasın. Daha da çoğalsın. Bayraklarımız dalgalansın, ezanlarımız susmasın. Rabbim düşmanlara fırsat vermesin. Rabbim hiçbir zaman düşmanlara fırsat vermesin canlar. Allah'ım ülkemize de hiç şey çektirmesin. Kötülüklere fırsat vermesin düşmanlara. İşte biraz soteleyim de. Suda bıraktım ama bayağı beyazlamış. Patates de güzelmiş, sarı patatesmiş. Güzel yine özlesin ki tatlı olsun, değil mi canım? Sizler ne yapıyorsunuz, ne pişiriyorsunuz canlarım? Günleriniz nasıl geçiyor?
Ben işten geldim. Bugün de böyle olsun dedim. Biz böyle bir 5 dakika çeksin, değil mi? Güzel olsun. Bunları kaldırayım mı? Sıcağını da açayım mı? Bismillah. Bunu da koyalım. Tuzunu da atayım da öyle kapatayım ağzını. Biz de nane atayım. Pul biber atayım. Tatlı olsun. Şimdi önce bu bitsin.
Bunları kaldırayım önce elimin altından. Evet, salata yapacağım biraz. Kaynadı. Salatayı da yapalım sizlerle beraber. Pilavımı attım buraya, pişiyor canlar. Salatamı da yıkadım, hazırladım da. Bahçeden doğal kıvırcık. Ne oldu, yoruldun mu? İşe gittiğinde yorulacaksın. Ne kadar güzel. Suyu muyu yok. Ben alışmışım hep elimde, tahtada yapamıyorum işte. Böyle alışmışım elimde yapmaya. Hep elimde yapasım geliyor. İşte. Görüyor musun şu soğanın güzelliğini?
Yaptım mı değil mi? Kendi bağındaki bir başka oluyor. Pazardan alsam az az atayım dersin. Ha, şükür olsun bahçede oldu mu da fazla fazla doğruyor. Soğanlı yine, yeşil soğanlı yine de güzel oluyor. Bir de domates doğrayalım, salata. Bol bol ye. Alayım. Gerisi gitsin. Salataların bile renkleri değişik mi olmuş? Şu pilavıma bakayım da. Oy, pişmiş. Kapatayım da az demlensin. Hava güzel, çocuklar da oynuyor kapıda ha şimdi. Bir de kayna tatil oldu.
Çocuk olmak varmış şimdi. Biz çocuğuken de oynayamadık. İşte anlatayım da. Bunu temizleyeyim. Toz toz olmasın. Lavaboyu bile sildim. Hep bembeyaz için. Bakalım seni. Sen çok sinirlenmişsin. Oy, ama ne kadar güzel oldu canlar. Baksana. Nasıl kaynıyor. Tuzunu da atayım da güzel bir harmanlayayım bunu. Tuzlu olmasın. Kıvırcık tuz götürmüyor hiç. Baksana. Bu yenmez mi, değil mi canlar?
Kapatmışım, ben de kapatmadım canım. Bunu altına kapatayım. Bu da pişti. Salatam da oldu. Ay bakalım nasıl olmuş canlar. De pilavımdan da koyayım. Bakın. Dumanı üstünde. Bak. Çorbam da böyle güzel oldu canlar. Bakın. Salatam da böyle güzel oldu. Daha ne olsun değil mi canlar? Allah olmayanlara da versin Rabbim. Allah'ım kimselere yokluk çektirmesin. Rabbim bugünden kötü koymasın Rabbim. En iyilerine nasip etsin. Cemi cümlesini de bizlere de Rabbim. Komşumuza da çok versin. Bizi de içinden ayırmasın Rabbim. Öyle komşuya dua etmezsen, kendine dua etsen hiçbir kıymeti yok. Ülken, komşun, çocukların, kendin duanı edeceksin. Rabbim sizlere de en iyilerine nasip etsin Allah'ım canlarım. Allah'ım evlerinize huzur versin, bereket versin, mutluluğunuzu daim eylesin. Allah'ım hastalarımıza şifa, dertlerimize deva, ölmüşlerimize rahmet eylesin Rabbim. Kimseleri bunda derde koymasın ya Rabbim, şifasını versin Allah'ım. Allah'ım ne eylerse güzel eyler. Allah'ım mutluluğunuzu daim eylesin. İçinizin güzelliğini yüzünüze versin Rabbim. Allah'a size emanet edeyim. Allah'a emanet edeyim sizi. Hoşça kalın canlarım.